Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Savaş daha da şiddetlenecek. İki ülke kabul etti. 42 adet F-16 gönderilecek. Hollanda Başkanı Mark Rutte, Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski ile Eindhoven kentindeki askeri hava üssünde bir araya geldi. Rutte görüşmeye dair yaptığı açıklamalarda, Danimarka ve Hollanda Ukrayna'ya F-16 savaş uçağı göndermeyi kabul etti sözlerine yer verdi. Görüşmeye ilişkin açıklama yapan Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Mark Rutte ile pilotlarımızın eğitiminin tamamlanmasının ardından Ukrayna'ya 42 adet F-16 savaş uçağı verilmesi konusunda anlaştık. Bu daha başlangıç dedi. Hollanda Savunma Bakanlığı, 18 Ağustos'ta Hollanda'nın Ukrayna'ya F-16 savaş uçaklarını teslim etmesinin Amerika Birleşik Devletleri tarafından onaylandığını açıklamıştı. Ukrayna'ya F-16 tedariki amacıyla Hollanda ve Danimarka'nın öncülüğündeki ülkeler, Ukraynalı pilotları NATO'da yaygın kullanılan Amerika Birleşik Devletleri yapımı F-16 savaş uçakları için eğitmeyi Mayıs'ta kabul etmişti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.